Kıymetli takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir köfte yapmak istiyorum. Kanalıma bunu da ekleyeceğim. Yoğurma kabıma aldım. Yaklaşık bir su bardağı çekilmiş kuru ekmek içim vardı benim. Bir çay kaşığı dolusu karabiber koydum üzerine. Şimdi baharatlarını bu ekmeğine yedirip sonra diğer malzemeleri koyacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı dolusu kimyon ilave ettim. Normal bildiğiniz köfte içi hazırlığı. Bir çay kaşığı dolusu da kırmızı toz biber koydum arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı da pul biber ilave ettim. Hemen kıymamı ilave edeceğim. Yaklaşık yarım kilo kıymam var benim. Şimdi bir tane yumurtamızı kırıyorum. Şurada orta boy bir soğanım var. Suyunu biraz aldım. Çok fazla suyu vardı. Acı olmasın diye suyundan. Suyunu azıcık sıktım arkadaşlar. 2 diş sarımsağım var. Onu da rendeledim. Onu da köftemin içine katıyorum. Ve köftemi yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada tuzunu koymadık. Tuzunu hemen ilave edelim. Yaklaşık arkadaşlar bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Tekrar elime bandıracağım. Kuru ekmek içi çekmiştim. Onu koyduğum için katı olmasını istemiyorum. Köftelerim biraz yumuşak olsun. Kıymetli takipçilerim, İzmir köftemizin patateslerini soyduk. Elma dilimi şeklinde kestik ve şimdi önce patateslerimizi sonra köftelerimizi kızartacağız. Köftelerimizi dizdik patateslerimizle. Hemen şimdi üzerinin salçalı sosunu yapacağım arkadaşlar. Bunun için şöyle bir yemek kaşığı dolusu yakın salça alıyorum. Biraz daha biber salçamdan alacağım arkadaşlar.
Biraz suyla bunu incelteceğim ki köftelerim üzerine vereceğim. Sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün misafirlerim var iftara. Baklavamın da bu arada şerbetini döktüm. Şimdi köftemi hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da arkadaşlar tuzumu ilave ediyorum. Arzuya göre tuzunu kendiniz ayarlarsınız. Hemen köftelerimin üzerine şöyle dökeceğim arkadaşlar.